Evet Duygucuğum, Hüseyin'cim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
Tebrik ediyorum
Çok sağ olun.
<laughs> Çok teşekkürler.
sizi. Epey uzun bir yolculuktan sonra değil mi?
Evet.
Evet hocam, bayağı bir
Mucizemize kavuşacağız inşallah.
<laughs> İnşallah. Kaç senelik evlisiniz?
on altı hocam.
on altı. Bize gelmeden önce kaç tüp bebek denemeniz vardı?
on. Bu on birinci.
on tane.
on tane. Evet.
Baya baya sabırla
Evet, bu on birinci.
Evet. <laughs>
direnmişsiniz. Ama sonunda senin dediğin gibi küçük mucizeyi <laughs> yakaladık.
Mucize.
Epey uğraştık bu arkadaşı şey yapmak için. Bak bir kalp seslerini dinleyelim. Bu da küçük mucizenin kalp atışları.
Çok şükür hocam.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Maşallah.
Teşekkür ederiz.
Size epey uğraştık.
Emeğinize çok teşekkür ederiz.
Biraz rica ederim, rica ederim.
Emeğinize, sizin de çok emeğiniz var hocam. Çok sağ olun.
Ee,